Oo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz. Ege.
Hoş geldiniz.
Oğlum.
Dedesi.
Dedesine. Oğlum, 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 oğlum. Oğlum. Hoş geldin.
İyi bayramlar. Öp bakalım dedenin elini.
Ha? Öp. Hadi bakalım, öp bakalım.
Aferin. Hadi babaanneye de.
Aferin. Hadi babaanne. Hoş geldiniz.
Babaannen de öp.
Gel benim şimdi öpeyim. Ben seni öpebilir miyim? Oğlum, canım.
Ege. Ege, Ege bak. Bak bizim zamanımızda böyle arabalar vardı.
Senden araba.
Bizim zamanımızda hep bunlarla oynuyorduk. Tahtadan kaykaylarla oynuyorduk. Çember çeviriyorduk.
Hadi sür bakalım. Gel hadi sür bakalım.
Gel.
<laughs> Ege çok güzel bu ya.
Al bakalım.
Parayı şuraya koy. Parayı şuraya koy.
Heh.
Hadi sür bakalım.
Baba bak ben de yeni araba aldım.
Sür bakalım.
Sür babaanne.
Öyle mi?
Bayramdan önce yetiştirdiler sağ olsunlar.
Oo, hayırlı olsun.
Sağ ol. Valla senin araba da güzel ama benim araba da güzel.
Hayırlı olsun.
Hadi gel bir bakalım arabaya.
İki elini çek. Şöyle tut. Hadi bakalım sür. Sür Ege.
Düt düt. <laughs> Ege. Yeni arabam bu baba. Fiat Egea dizel otomatik launch paket. Nasıl?
Oo, çok güzel. Mükemmel. Görünüş, ön panelleri falan. Her şey. Teknolojik şimdi canım. Her şey şimdi teknoloji.
Ya bunda far sensörü, yağmur sensörü, şeridini takip ediyor, çarpışma önleme, otomatik bagaj açma.
Dur dur. Ne kadar özellik varmış.
<laughs> Telefonu bile şarj ediyor kendisi koyduğun zaman.
Oo, maşallah.
Sizin zamanınızda vardır tabii böyle şeyler.
Bizim <laughs> zamanımızda nerede? Bize annen sağ camı açardı klima yerine, o sağ klima. Ben sol camı açardım. Biz derdik ona ACS bu, aç camı serinle diye gülerdik. Frene basarsın, dua edersin dursun diye. Çok harika şimdi teknoloji güzel. Hayırlı olsun. Allah güle güle kullandırsın.
Sağ ol. Sağ ol babacığım.
Kazasız belasız inşallah çocuğum.
Amin.
Sen de baba oldun. Yarın büyüyünce baba araba aldım bak dediğinde bizim zamanımızda diye sen de benim gibi <laughs> benim gibi diye başlarsın ya şimdi.
Ya baba ya, bizim zamanımızda ya. Gelecek ne getirir bilinmez ama nesiller daima babadan çocuklarına geçer. Ve hep bizim zamanımızda diyen babaları hatırlatır bize. Her şey sizin zamanınızdaki gibi olsun be baba. Babalar gününüz kutlu olsun.